Nasılsınız? Ağrı. 2,5 yıl içerisinde her hafta en az bir iki okulda öğretmen arkadaşlarımızla sohbet etme geleneği başlattık. Bu sohbetler esnasında hayata geçirmeyi düşündüğümüz yenilikler, öğretmen arkadaşlarımızın karşı karşıya bulunduğu gerek okulla ilgili, gerek kişisel, gerek de genel anlamda eğitim sistemiyle ilgili eleştiri, öneri, fikirleri dinlemek için çok kapsamlı bir istişare süreci yürüttük. 2023, 2024 ve 2025 yaz aylarında her birisi 50-60 maddeden oluşan genelgeler yayınlandı. Bu genelgelerin hepsi mutlaka ya öğretmenler odasında öğretmen arkadaşlar tarafından teklif edildi ya da bizim gündeme getirdiğimiz ama en az bir öğretmenler odasında öğretmen arkadaşlarla.
Bravo. Çekiyoruz efendim.
İkinci yarı yok mu?
Bir de iyi tatiller.
Hadi iyi tatiller hepinize.
Tamam. Sayın Valim.
Cemre Yaşar. Benim dişçi.
Öyle mi?
Ama yok, gene yapıyor, sabahları gidebilirsiniz.
Ahmet Nihat Ünsal.
Sayın Valim, bakanımızın arasına. Ortaya alalım efendim. Sayın Valim buradayız efendim.
Uhud Akif Güngör.
Sercan müsaade edin de gidersiniz.
Belinay Kumsal. Yani çocuklarıma böyle bir anı yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Unutulmaz bir anı oldu.
Bize böyle güzellikler yaşatmasak da gelmezdik zaten.
Çok severek.